Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Uludağ'ın zirvesinden herkese selamlar. Evet, şu an neredeyiz? Şu an Uludağ'dayız. Teleferiğin içindeyiz. Bursa'ya doğru yol aldık. Evet, uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü kış ayına girdik malum. Bisiklet sezonunu kapattım. Dediğim gibi kısa vadeli planlar arasında bisiklet turlarımız vardı. Marmaris'in en güzel koylarına gidip videolar çekmekti ve daha sonra şehir turlarına başladık. Gittiğim, gördüğüm, iş amaçlı, öğretim amaçlı ve gezme amaçlı gittiğim illeri sizlere aktarmak ikinci e, vadedeki planlar arasındaydı. Evet, şu an neredeyim? Şu an Uludağ'dayım. Teleferiğin içindeyim. Dışarıda on numara çok güzel bir manzara var. Karların içinde, ağaçların arasında. Tam Bursa'ya inerken bir video çekmek istedim ve Bursa vlogunu burada başlatmak istedim. Evet. Bugünkü e, vlogumuz Bursa. Şu an ikinci bölgeden çıktım. Daha sonra bahsedeceğim birinci bölge, ikinci bölge. İkinci bölgeden çıktım. Bursa'ya doğru yol aldım. Ee, ikinci bölgeden Bursa'ya iki türlü seçenek var. Bir otobüsle gidebilirsiniz dolmuşlarla, bir de teleferikle. Ben teleferikle gitmeyi tercih ettim. Evet, şu an çıktık teleferikle. Sabah saat onda açılıyor teleferik, bilginiz olsun, ve akşam yedide bitiyor. Evet, şu an Bursa'ya doğru iniyoruz. Teleferiğin içindeyim. Sabah saatleri olduğu için kimse yok teleferikte. Normalde teleferiğin içinde en azami sekiz kişi olması lazım. Fazla kalabalık olmadığı için ben kendim binmeyi tercih ettim. Şu an dediğim gibi kış ayına girdik. Artık e, şehir turlarımız başladı. Şu an Bursa'dayım iki üç haftadır. İş amaçlı buraya geldim. Biraz vaktim olmadığı için videoları çekme fırsatım olmadı ama yavaş yavaş inşallah videoları çekmeye çalışacağım. Bugün Bursa'ya gitmeyi düşündüm. Planladım. Teleferiğime bindim. Şu an teleferikteyim. Bursa'ya doğru yol aldım. Şu an Bursa'ya gideceğim. Ee, Bursa'nın tarihi yerlerini, tarihi güzelliklerini, camilerini, en önemlisi Ulu Camii'yi, Tophane Saat Kulesi'ni, Orhan Gazi, Osman Gazi. Yani bugün içinde gidebileceğim Bursa'daki en önemli ziyaret edilen yerleri ziyaret etmeye çalışıp video aktarıp sizlerin karşısında sunacağım. Evet, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Biraz daha teleferiğin dışındaki manzarayı size göstermek istiyorum diyorum. Ve uzun zamandan sonra Bursa'dan en güzel videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hadi gelin hep beraber teleferiğin altındaki, sağındaki, solundaki manzaraları hep birlikte izleyelim.
Fatma abla ya. Fatma Nur abla Sefa ne ara Bursa'ya gitti.
<laughs>
Dedim ya Cuma günü abla. Unutkan da. Nimet abla afiyet olsun demiş.
Oldu.
Abla dedim abla yerine. Dur annem bir arayayım. Çeker mi de telefon?
Evet arkadaşlar, teleferikten indim. İkinci bölgeden gelirken teleferiğin ilk durak noktası, yani aktarmanın yapıldığı yer diye tabir edilen Sarıalan'dayız. Sarıalan, dediğim gibi burası aslında kilit nokta. Uludağ ile Bursa'yı tam birbirine bağlayan nokta. Aktarmalar buradan yapılıyor. Evet, Sarıalan'da küçük çaplı alışveriş merkezi, merkezleri var. Burada küçük esnaflar var. Biraz son, birazdan göstereceğim orayı da. Evet, burası Sarıalan. Biraz sonra o dediğim yerleri gezdikten sonra tekrardan Bursa'ya doğru teleferikle aktarmayla devam edeceğiz. Hadi gidelim hep beraber.
Bunlar da bizi takip ediyor.
Coba coba. Air panas.
Evet arkadaşlar, Sarıalan'dan çıktık. Tekrardan teleferiğe binip aktarmayla Bursa'ya doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Teleferikten indim. Şu an teleferiğin tam önündeyim. Bursa merkeze geldim. Bugün size Uludağ'dan, yani ikinci bölgeden Bursa'ya teleferik ile maceramı aktarmaya çalıştım. Dediğim gibi Bursa'dan Uludağ ya da Uludağ'dan Bursa'ya iki farklı ulaşım, ulaşım seçeneği var. Birincisi teleferik, ikincisi otobüs. İstediğinizde gidebilirsiniz ama ben bugün teleferikle geldim. Gidişimde de otobüste gitmiştim. Size teleferiği tavsiye ederim. Fiyatlar da gayet makul. Yani bir ailenin gidebileceği düzeyde. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi bu konuda biraz yardımcı olmuş vatandaşlara. Evet, şu an dediğim gibi teleferiğin önündeyim. Size en güzel videoları, en güzel teleferik maceralarını aktarmaya çalıştım. Bursa vlogumu başlattım. İlk videom bu olacak. Daha sonraki videolarda şimdi şehir merkezine ineceğim. Şehir merkezindeki Bursa'nın en önemli tarihi noktalarını, en önemli camilerini, en önemli insanların en çok ziyaret ettiği noktaları çekmeye çalışacağım. Evet, Bursa'ya geldik. Artık Bursa'yı gezelim. Gezdikten sonra da inşallah kaydalalım. Bize bir anı, hatıra olarak arşivimizde kalsın diyorum. Ve herkese sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Gün gün en güzel şekilde, en güzel videoları bazen bisiklet ile, bazen yürüyerek, bazen arabayla sizlere atmaya çalışacağım. Dediğim gibi hayat yaşamaya değer. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, anın tadını çıkarmaya bakın. Çünkü dün dünde kaldı. Yarının ne olacağı belli, şüpheli. Bugün, bugün yaptık, yaptık, yapamadık. Dediğim gibi hiçbir şekilde elimize bir şey geçmez. Anın tadını çıkarmaya bakalım. Evet, tekrardan herkese saygı ve sevgiyle görüşmek üzere. Diğer Bursa videolarında tekrardan görüşeceğiz. Görüşmek üzere.